Ali, senin ismini Türkiye'nin en genç ralli şampiyonu olarak duyduk. Peki bu spora nasıl başladın? Baban da eski bir Formula üç pilotuymuş. Ailen mi yönlendirdi? Bize biraz hikayeni anlatır mısın?
Hikayem aslında daha çok küçük yaşlarda, yanlış hatırlamıyorsam dört yaşımda motocross'la başlıyor. Tabii ki aile yönlendirmesi burada çok önemli çünkü o yaşta bir çocuğun herhangi bir spor dalıyla uğraşması için birilerinin ön ayak olması gerekiyor. Özellikle de motor sporları gibi tehlikeli sayılabilecek bir spor dalı için ailenin ön ayak olması şart. Bu noktada ben çok şanslıydım çünkü hem annem hem babam zaten sporcu ailelerden gelen iki sporcu bireydi. Bu yüzden beni bu yola yönlendirirken onlar da çok rahattı. Ben de bu sayede çok rahat ilerledim. Daha çok küçük yaşımda. Hemen motosikletten go-kart'a geçtim. Ardından büyük otomobile kadar giden süreçte ailem hep yanımda oldu. Tabii ki biraz motor sporlarında aynı soyadı paylaşan insanlar hep yıllardır süre geliyor. Mesela hani Sainz, baba şampiyon, oğlu şampiyon. Yine hemen garajımızın içinde Murat Bostancı, Serdar Bostancı. Yine Türkiye Rally Şampiyonası'ndan e, Yağız Avcı, Nejat Avcı. E, bende de biraz böyle oldu. Benim babam da yarışıyordu. E, ben de <laughs> artık e, aynı soyadla yarışıyorum. E, biraz motor sporlarının kaderi bu tabii, aileden gelmek e, şart mı diyeyim? Hani şart değil bence ama öyle gibi görünüyor.
iki bin on altıdaki Rally Cross Şampiyonası'nı sormak istiyorum. Orada henüz on altı yaşındayken Sebastian Loeb, Peter Solberg, Solberg gibi efsane pilotlarıyla yarıştın. Nasıl bir tecrübeydi?
E, tabii ki zordu, hiç kolay değildi. E, daha o yaşta aslında sportif olarak da belki de otomobil sporlarının zirvelerinden biriydi. Hani Formula bir, e, Dünya Rally Şampiyonası, hemen ardından da Dünya Rally Cross Şampiyonası geliyordu. O zamanki popülaritesi çok daha büyüktü. on altı yaşında bir çocuk olarak nitelendirebilirim kendimi. on altı yaşında bir çocuğun orada olması e, ve o pistte yapayalnız bir şekilde az tecrübesiyle elinden geleni yapması binlerce seyircinin arasında hiç kolay değildi. Benim için unutulmaz bir anı oldu. Aynı zamanda sportif olarak da çok kıymetli bir yarış oldu. Çünkü hemen o yarışın ardından Şampiyonlar Şampiyonası'na katılmaya hak kazandım. Ülkemizi yurt dışına temsil ettiğim için ve kariyerimin kırılma noktası da zaten Şampiyonlar Şampiyonası oldu.
iki bin yirmi üç Türkiye Rally Şampiyonası'na gelmek istiyorum. Ee, aslında şanssız başladınız. İlk gün iki kez lastiğin patladı. Ama sonraki sekiz etapta en iyi dereceyi yapıp dördüncü oldunuz. Bu da size şampiyonluğu getirdi. Böylece Türkiye'nin en genç şampiyonu oldun ve nasıl anlatırsın? Nasıl bir duyguydu o rally ve genel şampiyonayı?
Aslında şöyle anlatmak gerekir. Şampiyon olmak bu takımın, Castrol Ford Team Türkiye'nin genlerinde var. Defalarca Türkiye şampiyonu olmuş. Hem de bunu farklı pilotlarla ve farklı otomobillerle başarmış bir takım. Şu an yanımda, sağımda, solumda da bir sürü şampiyon otomobili var. E, bu yüzden burada aslında e, en büyük yük bana düşüyordu. Çünkü takım zaten şampiyon olabilmem adına her türlü altyapıyı bana fazlasıyla sağladı. Benim tek yapmam gereken otomobili en iyi şekilde start noktasından finish'e götürmekti.
Ve tabii ki arada şanssızlıklar yaşanabiliyor ama biz bu şanssızlıklara rağmen elimizden gelenin en iyisini yaparak, sizin de söylediğiniz gibi soruda dört kere lastik patlatmamıza rağmen günün sonunda dördüncülük puanıyla aynı zamanda son etabı da kazanarak yarıştan şampiyon olmaya yetecek puanları aldık ve Türkiye'nin en genç rally şampiyonu unvanını kazandık. Bence çok kıymetliydi. Özellikle de böyle inişli çıkışlı bir yarışla bunun finale varması her şeyi çok daha özel kıldı.
O zaman bir ba- farklı maceraya geçiyorum. W R C maceranı da bize anlatabilir misin? Nasıl geçti? Ee, neler yaşadın?
Yani orası şöyle aslında çok yabancı olduğum bir dünya. Ee, yine takımdan bahsetmeliyim. Ee, Castrol Ford Team Türkiye hem Avrupa e, takımlar şampiyonu hem de e, Murat abiyle başta olmak üzere e, Dünya Rally Şampiyonası'nda bir sürü kez gitmişler. Yani aslında onlar orayı tanıyor ama yine burada biraz daha tecrübesiz tarafta olan bendim. Bu yüzden benim için alışma süreci çok kıymetliydi. E, ama bunu zaten Murat abi de benimle paylaşmıştı. Yani buradan Dünya Şampiyonası'na baktığımızda e, yaşanan zorlukları görmüyoruz. Sadece orada toz pembe bir dünya var. Etaplardan etaplara giden otomobiller var ve işin arka planında çekilen o zorluklar pek görülmüyor ama Dünya Rally Şampiyonası demek e, bir hafta önceden, bazen on gün önceden yarışacağımız ülkeye gitmek, üç gün not çıkartmak, ardından üç gün üst üste yarışmak uykusuz bir şekilde ve bütün bu fiziki şartları bir yana bıraktığımızda da rekabetin en üst seviye olduğu yer sonuçta adı Dünya Şampiyonası. Yani e, rally sporunda gidebileceğimiz daha üst mertebe e, bir şampiyona yok. Bu sene çok şey öğrendik. Bir sürü de hata yaptık. E, Ama zaten bu hataları yapmamızın ve tecrübeleri kazanmamızın en büyük sebebi şu an içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört sezonunda artık şampiyonluğa oynayan bir pilot olabilmekti. Geçen sene hızımız vardı. İlk yarışı podyumda bitirdik. E, ardından bir sürü kez podyumda e, dereceler yaptık. Hep ilk üçün, ilk beşin içindeydik. Bu da e, bizim için çok e, pozitifti. Daha ilk senemizde ilk üçün, ilk beşin içinde olmak ve hani kafaya oynayabileceğimizi göstermek ama e, sonuçta ne kadar saf bir hızımız olsa da bunu sonuca çevirmek için bir tecrübeye ihtiyacımız var. Geçtiğimiz sene iki bin yirmi üçte de hızımız vardı ama yanına tecrübeyi ekledik. Bu sene umarım e, hız ve tecrübeyi birleştirerek e, daha güzel, daha istikrarlı neticelere, belki de sene sonunda şampiyonluğa çevirmek en büyük hedefimiz.
Profesyonel bir ralli sürücüsü olarak nasıl bir rutinin var? Yani özel yaşamında neler yapıyorsun? Hem bu spora yabancı olanlara biraz takvimi de anlatmış olalım. Nasıl bir yoğunluğun içindesin? Seni daha yakından tanıyalım istiyorum.
Şöyle aslında bu işin bir mental bir de fiziksel hazırlık kısmı var. Mental hazırlık için özel bir şey yapılabildiğini zannetmiyorum. O kişinin sonuçta kendi iç dünyasında yaşadığı bir durum. Ona en iyi şekilde hazır olmak her zaman benim tek başıma içimde çözebileceğim işi ama fiziksel olarak hazır olmak çok önemli. Yarış sabahları beş buçuk altı gibi yarış başlar. Yarış sadece otomobilin özel etaplarda gitmesi değil, aynı zamanda bizim otelden çıkmamız, servise gitmemiz, servisten otomobili özel etaba götürmemiz. Bazen mesela etap startı yedi buçuk sekiz oluyor ama gün sekizde başlamıyor. Gün bizim için beş buçukta başlıyor. beş buçuk otel terk, işte altıda servisten, e, servise giriş, yedide servisten çıkış, sekizde etaba gidiş gibi. E, ve yaklaşık hani günün on iki saatinden fazla, e, süre ben otomobilin içinde oluyorum. Bizzat yarışır halde oluyorum. Bu bazen on iki saati de geçiyor. Ardından otele geldiğimde notları kontrol edip uyumak için sadece altı saatim oluyor. Hani duş alacağım, notlara bakacağım, uyuyup uyanacağım altı saat. Zaten işte uykuya daldım, uyandım derken dört saat uykuyla, beş saat uykuyla üst üste yapılan ve aslında motor sporları belki de dünyada en az hatayla yapılması gereken spor. Yani bir futboldan örnek verelim. Bir top kaybı ya da bir fırsatı değerlendiremediğimizde iki dakika sonra aynı fırsat tekrar ayağımıza gelip onu değerlendirebiliriz. Ya da kaybettiğimiz topu kazanabiliriz ama rally'de öyle değil. E, fiziki şartlarda oluşan bir yorgunluk, biraz uykusuzluk belirtisi ve sonuçta olabilecek bir hata belki yarışı o an bitirebilir. O yüzden hiç hataya yer yok. Sürekli e, yüksek baskı altında çalışıyoruz. Buna da hazır olmak için ben e, burada sürekli spor yapmak durumundayım. E, boks yapıyorum. Boksu çok seviyorum. Aynı zamanda sporumuza da benzettiğim için sürekli interaktif olmak hem eller, kollar hem göz hem de kafa sürekli çalışıyor. Aynı zamanda bir hata çok acımasızca e, cezalandırılıyor. Bir yumruk gelebiliyor bir anda. Aynı zamanda ağırlık çalışmaları da yapıyorum ve bu sayede de kendimi fiziken hazır tutmaya çalışıyorum.
Şimdi co-pilot senin için çok önemli. Bu ralli sporu için özellikle bir takım çalışmasından bahsediyoruz. Nasıl bir ilişkiniz var kendi co-pilotunla ve nasıl iletişim kuruyorsunuz? O anda hani herkesin merak ettiği o konu nasıl söylüyordu hemen anlayabiliyorsun. Aslında bunu birazcık izleyicilerimize de anlatmak istiyoruz.
Aslında şöyle bir denge var içeride. Herkes şöyle zannediyor. Bir yol notları var ve kopilot bana bunları anlatıyor, ben anlamaya çalışıyorum. Aslında tabii ki böyle ama bilinmeyen kısmı şu: biz etaplarda normal otomobillerle etap başına iki geçiş olmak üzere yarıştan önce etapları geçiyoruz. O sırada kopilot boş bir kağıt defter açıyor. Ben ona geçtiğim yolu tarif ediyorum. Burası sol dört olsun, burası sol beş olsun. O benim ona söylediklerimi yazıyor. Ardından yarışta da benim ona söylediklerimi bana geri okuyor. Aslında zaten kopilotun söylediği şeyler benim ona söylediğim şeyler gibi. Hani oraya gidiyor, ardından geri bana geliyor. O yüzden anlama açısından bir problem olmuyor. Sadece her şeyin çok düzgün bir zamanlamada gelmesi gerekiyor. Çok geç gelirse her şey için çok geç olabiliyor. Çok erken gelirse de ben dört viraj sonraki notu unutabiliyorum. O yüzden kopilot bence burada başarıya giden En önemli faktörlerden biri. Hem hatasız olması gerekiyor, aynı benim gibi. Çünkü benden farklı bir iş yapmıyor aslında. Otomobili başarıya götüren en önemli faktörlerden biri kopilot. Onun beni çok iyi bir şekilde tamamlaması ve bunu yaparken de yani sadece not okumak değil kopilotun görevi. Beni motive etmek oluyor, bazen otomobili tamir etmek, lastik değiştirmek, aynı zamanda bütün zaman noktalarını takip etmek. Bütün bu paketi çok iyi yönetebilmesi gerekiyor. Yani iyi de bir yönetici olması gerekiyor. Otomobilin patronu aslında bir noktada kopilottur. Çünkü neyin nereye, ne zaman götürüleceği, kimin nereye girip çıkacağı, hangi zamanda yapılacağı hep kopilotun sorumluluğundadır. O yüzden iyi bir kaptan, iyi bir yönetici olması da şart kopilotun ve bence başarının yüzde elli biri de kopilot diyebiliriz. Tabii kopilot demişken Burak abiden de bahsedelim. Çünkü Burak Erdener benim kopilotum. Yıllar boyunca Castrol Ford Team Türkiye ile Türkiye, Avrupa ve Dünya şampiyonalarında mücadele etmiş. Şu anda Türkiye'nin en çok Dünya Rally Şampiyonası startı bulunan kopilotu yani. Erkan Bodur yanlış hatırlamıyorsam ve Burak Erdener eşit sayıdalar. Ve biz bu seneye başladığımızda ilk yarıştan sonra Burak Erdener en çok Dünya Rally Şampiyonu start alan Türk kopilot olacak. Bence zaten en iyi kopilota da şu an olabilecek en iyi kopilota da sahibim. Çok şanslıyım.
Sürücü mü, araba mı? Yani bir şeyi başarıya götürmek için, yani bu sporlarda özellikle motor sporlarında başarıya götürmek için hangisi daha önemli ya da bunun hani bir sorusunun yanıtı var mı?
Var, tabii ki var. Ee, bu branştan branşa çok değişiyor. Bugün Formula bire baktığımızda e, Max Verstappen'i alıp e, yirminci otomobile oturtursak yarışı kazanamayacağı aşikar, bunu herkes biliyor. Ama rally dünyasında öyle değil. E, rally'de çok fazla değişken var. E, çok e, interaktif olmayı gerektiren bir spor. Hem pilot için hem otomobil için. E, o yüzden çok keskin kurallar yok rally'de. Çok iyi olmayan bir otomobille iyi bir pilot şampiyon olabilir. Ee, ama tabii ki çok iyi bir otomobille çok iyi bir pilot bir araya geldiği zaman mesela Sebastian Loeb gibi dokuz kere üst üste dünya şampiyonu oluyor. Yani o iki e, etkenin birleşimi ama Sebastian Loeb'e iyi bir otomobil vermediğiniz zaman da yarış kazanıyor ve şampiyon olabiliyor. E, rally'de böyle bir nasıl diyeyim e, güzel bir durum var. Pistin aksine, çünkü pistte her şey çok daha katı. Her şey çok keskin. E, otomobilin olması gereken ayarlar, oradaki bıçakların downforce ayarı, her şey o kadar milimetrik ayarlı olmak zorunda ki ayarı bozuk bir otomobile ya da doğru ayarlanmamış bir otomobile iyi bir pilotu da oturtsanız yapabileceği hiçbir şey yok. Tur başına yarım saniye yavaş bir otomobil. Hani pilot farkı en fazla sıfır nokta bir sıfır nokta iki saniye olur ama rally'de öyle değil. Rally'de pilot otomobilin önüne geçip başarıyı sırtlayabilir.
Bu sporda şimdi takım çok önemli.
Castrol Ford Team Türkiye ile yollarınız nasıl kesişti? Özellikle gençlere bu sporun kapılarını açmaya çalışan bir ekip olduğunu duyuyoruz ve biliyoruz. Ve sen de onun o ekibin içinden birisin. Senin takımınla buluşmanı ve bu takımın vizyonunu bir, biraz bize anlatır mısın?
Takımla buluşmam şöyle oldu aslında. Rally yap-, yapmaya başladığım iki bin on dokuz yılının sonunda e, Castrol Ford Team Türkiye bünyesi altında bir yarışa girdim ama e, burada bir takım pilotu değildim. Sadece dışarıdan gelen biri olarak e, bir R iki T otomobil kiraladım ve kendim bireysel olarak yarışa girdim. Tabii öyle olunca e, garaj ortamında bulundum. E, Serdar abiyle, Murat abiyle tanıştım. Ve başarılı bir yarış geçirdikten sonra da e, onlarla birlikte oturduk, konuştuk. Ne yapabiliriz, benim hayallerim nedir, onlar e, genç bir pilotla nasıl bir yol izlemek istiyor. E, bu konuda mutabık kaldık. Onların hayalleri benim isteklerimle büyük oranda e, ölçü, e, karşılıyordu, ölçüşüyordu diyeyim. E, bu yüzden iki bin yirminin başında ben Castrol Ford Team Türkiye pilotu oldum. Bu noktadaki en büyük şansım e, hem Serdar abinin hem Murat abinin e, iyi birer e, takım yöneticisi olması dışında e, hepsi de spordan geliyor. Yani Serdar abi de Murat abi de pilot. E, ikisi de Türkiye şampiyonu. Bu yüzden bu konuda iletişim kurmak onlarla çok rahat. Bir pilotun istekleri nelerdir, bir pilot nasıl yetişir, neler yapmalı, neler yapmamalı, bu konuda beni çok iyi yönlendiriyorlar. E, hepimizin arkasında da tabii Castrol ve Ford başta olmak üzere çok büyük destekler var. Bu destekler sayesinde Serdar abinin ve Murat abinin de yönlendirmeleriyle iki bin yirminin başından beri çok büyük adımlar atarak ilerliyoruz. Her sene üzerine bir değil üç dört basamak atlayarak gidiyoruz. Umarım hedeflerimiz bu oranda büyüyerek gitmeye de devam eder.
Ralli pilotu olmak için sence gerekli olan fiziksel özellikler nelerdir?
Yani bir, bir fiziksel özellik olduğunu düşünmüyorum. Ee, çok uzun olmamak iyi olur. Tabii otomobile sığabilecek ölçülerde olmak e, tercihen. E, onun da hani ölçüsü belki iki metredir, bilmiyorum. Çok yetenekliyse iki metreden uzun birini de otomobile sığdırmayı başarır mühendisler ama e, onun dışında bir kriter olduğunu düşünmüyorum. Yani fiziki kriter tabii ki refleks, el-göz koordinasyonu, daha hızlı bir algılama kapasitesi. Sonuçta biz bir ormanın içinde e, bazen iki yüze yakın hızlarla gidiyoruz, yüz seksen yüz doksan ve o sırada her şey çok hızlı akıyor. O sırada hem yolu analiz etmek hem otomobili kullanmak, aynı zamanda kopilottan gelen notları da beyinde işleme alıp yola uygulamak, belki de önüme çıkacak bir taştan da kaçmak. Yani böyle beş işi aynı anda bu kadar yüksek hızda yapıldığı başka bir spor olduğunu zannetmiyorum. Hani tenis mesela çok hızlı bir spor, evet, ama gelen topu karşılamak hariç e, aslında yani gelen topu karşılıyorum ve nereye atacağımı seçiyorum. İki işlemli bir spor. Bizde o kadar çok işlem, o kadar hızlı bir şekilde gelişiyor ki bütün bunları e, aynı anda yönetebilecek bir zihinsel kapasite gerekiyor. Onun dışında fiziksel olarak hani voleybol gibi zıplama, sıçrama kapasitesi ya da basketbol gibi uzun olmayı gerektiren böyle net bir fiziksel özellik yok.
Son olarak iki bin yirmi dört ve daha sonrası için yakın gelecekteki hedeflerini ve planlarını bize anlatır mısın?
iki bin yirmi dört için hedeflerimiz hem yarıştığımız Türkiye Rally Şampiyonası'nda belki tekrardan şampiyon olabilmek, hem de aslında asıl hedefimiz Dünya Gençler Rally Şampiyonası'nda podyum, galibiyet ve bunları takip eden bir şampiyonluk yaşayabilmek. Bizim Castrol Ford Team Türkiye olarak hedefimiz her zaman yurt dışında daha önce kazanılmamış başarıları ülkemize kazandırmak oldu. Bu anlamda iki bin yirmi birde hem Balkan'da hem Avrupa Kupası'nda gençleri kazandık. Hemen ardından Türkiye'nin en genç rally şampiyonu olduk. iki bin yirmi ikide F I A Motorsporları oyunlarında bir gümüş madalya kazandık. Ve sıra geldi iki bin yirmi dörde yine daha önce kazanılmamış olan bir dünya şampiyonluğunu rally branşında ülkemize kazandırmak. Bunu iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş veya iki bin yirmi altıda başarabilmek bizim için çok kıymetli, çok özel olur. Nihai hedefimiz de aslında dediğim gibi dünya şampiyonluğu.
O zaman sana başarılar diliyoruz. Yayın, yayınımıza katıldığın için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.